Eline sağlık örümcek kız, çok lezzetli olmuş.
Aşkım bir tane daha istiyor musun?
Yoksa al, karnım doydu, ben şimdi çalışmaya gideceğim.
Kolay gelsin baba. Kolay gelsin aşkım.
Sağ olun, sağ olun. Tarık burada ne arıyorsun oğlum sen?
O işte burada buldum. Şimdi burayı kazacağım.
Tarık o elindeki de ne oğlum öyle? Ne yapıyorsun evimin önünde? Nereye kazacaksın?
O işte burayı kazacağım, burayı.
Ya Tarık dur, ne yapıyorsun?
Burada bir şey var. Dur, aa buldum. Ana, babaannemin bana aldığı televizyon.
Babaannenin sana aldığı televizyon mu? Oğlum senin babaannenin sana aldığı televizyonun benim evimin önünde ne işi var?
Oh be, sonunda buldum.
Tarık o elindeki metal dedektörü mü?
Evet, metal dedektörü. Böyle metalleri algılıyor ve kazabiliyorsun.
Tarık çabuk burayı düzeltiyorsun. Bu ne oğlum?
Dur da burada bir şey var. Buraya da kazacağım şimdi.
Tarık bak vallahi seni belediyeye şikayet edeceğim. Belediyenin yolunu kazma.
Oo, burada kesin bir şey var, kesin.
Tarık en fazla ne bulmuş olabilirsin ki oğlum? Çok bir şey çıkmaz yani. Böyle anca çer çöp bulursun.
Sen öyle zannet. Burada bayağı sinyal yok. Aa, elmas buldum.
Nasıl elmas buldun ya? Nasıl olabilir? Ana, elmas bulmuş harbiden.
Ya hadi işine bak. Hadi bakalım, hadi git buradan.
Tarık bu metal dedektörünü bana da verir misin?
Yo, vermeyeceğim ki, vermeyeceğim. Hadi git buradan.
Sen o metal dedektörünü bana vermiyorsan ben de almasını iyi bilirim Tarık. Bencil Tarık seni, bencil Tarık.
Oo, zengin oldum vallahi, kıskananlar çatlasın. Hadi bakalım, bir sürü elmasım oldu.
Nasıl olabilir arkadaşlar? Nasıl bu kadar fazla elmas bulmuş olabilir? Şu metal dedektörünü Tarık'ın elinden acil bir şekilde almam lazım.
Metal dedektörümüzün şansı bitti. Şimdi metal dedektörünü şöyle şansa koyalım, tamamdır. Oh, bir sürü elmasım oldu. Şimdi birazcık televizyon seyredeceğim.
Aha arkadaşlar üst katta bilgisayarın yanına koydu o metal dedektörünü. Şimdi operasyon başlasın.
Oh, ne kadar komik program. Vallahi gülmekten öleceğim. Oh.
Aynen Tarık, sen gülmekten öleceksin ama az sonra metal dedektörün de benim olacak, görürsün. Şöyle kıralım arkadaşlar, tamamdır. Şu anda Tarık'ın evine gizli bir şekilde giriş yaptık. Sakın yorumlarda yazmayın. Metal dedektörü aa işte burada. Ana ne kadar güzel bir şeymiş bu. Elime de yakıştı, gördünüz mü?
Of ya, çok tuvaletim geldi. Hemen tuvalete gitmem lazım.
Eyvah, bu Tarık'ın sesi. Kaç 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 kaç. Hemen kapat, hemen kapat, hemen kapat. Tamamdır arkadaşlar. Oo. İnşallah fark etmez canım ailem. Umarım fark etmez. Merdivenleri de kıralım da anlamasın arkadaşlar.
Of valla altıma yapacağım arkadaşlar. Hop.
Kamil'e bakın arkadaşlar. Kamil'e bakın. Fark etmedi metal dedektörünün çalındığını. Şu metal dedektörünü biraz deneyelim ya. Aa, burada ötüyor.
Demek ki burada bir şeyler var değil mi? Şurada ötüyor arkadaşlar bakın. Zırıl zırıl ötüyor vallahi. Şimdi burayı kazacağım. Şöyle hemen kazalım canım ailem. Kaz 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 kaz. Burada kesin bir şey var abi bak. %100 bir şey var arkadaşlar. Eminim yani. Aa! Aman Allah'ım buraya. Anam burada iskelet var. Külüstür araba var. Aa, bu ne ya? Çık çabuk çık çabuk çık çabuk. Aman Allah'ım ben dedim elmas falan denk gelir. Şuna bakın arkadaşlar, resmen cinayet mahalli bulduk. Kapat şuranın üzerinde, kapat abi kapat. Bu ne ya?
O ben kendime geldim. Neyse şimdi. Bir saniye. Benim metal dedektörüm nerede? Allah Allah, dolabın içine mi koydum? Herhalde aşağı koydum şarja. En son buraya koydum hatırlıyorum. Allah Allah, Alzheimer mı oldum acaba?
Aha burada bir şeyler var arkadaşlar. Burada bir şeyler var. Ötüyor. Hemen kazalım canım alem, hemen kazalım. Aa, bu ne oğlum? Arkadaşlar ayakkabı buldum. Yani ayakkabı ne alaka ya? Ben ayakkabıyı ne yapayım abi? Zaten benim ayaklarımda ayakkabı var.
Abi kafam 1 milyon önümü göremiyor abi.
Sarhoş ne yapıyorsun oğlum?
Abi ben neredeyim böyle? Çukura düştüm. Yardım edin.
Hey Allah'ım yarabbim, sarhoş önüne baksana ya. Allah Allah, görmüyor musun?
Abi sen kimsin ya?
Beni de mi tanıyamadın sarhoş? Of of, nereye düştüm böyle ya? Şimdi arabanı çıkartmakla uğraşacağız. Gel bakalım senin arabanı şöyle fırlatayım, tamamdır.
Abi arabam uçtu, gördün mü? Arabam uçtu. <laughs>
Araban uçmadı sarhoş. Gel şuraya Allah aşkına ya. Of sarhoş ya, nasıl düşmeyi başardın?
Ayakkabılar senin mi abi? Çok güzel gözüküyor.
Benim değil ayakkabılar, benim değil. Harbiden de arkadaşlar ya, bula bula ayakkabı bulduk. Neyse bari giyeyim ayağımı da yakışsın ayağıma. He, güzel oldu vallahi arkadaşlar. Tarz oldum. O kadar uğraştım bari ayakkabım olsun.
Abi çok güzel yakıştı sana. Çok güzel duruyor. <laughs>
Ya sarhoş Allah aşkına git evinde otur ya. Bak vallahi polisi çağıracağım şimdi.
Tamam abi, gidiyorum.
Şöyle metal dedektörümüzü kullanmaya devam edelim arkadaşlar. Şöyle bakalım bakalım başka bir şey bulabilecek miyiz? Bu para nereden geldi ya? Allah Allah, bu para nereden geldi? Ana, para geldi bir anda envanterime. Allah Allah, havadan para oldu neredeyse. Devam arkadaşlar, hemen şu metal dedektörle arabalarımıza devam edelim. Arkadaşlar var ya, Tarık gibi şöyle elmas bulsam direkt zengin olurum. Şöyle bakalım. Ana, burada bir şey ötüyor. Aha burada bir şeyler var arkadaşlar. Şimdi burayı kazacağım. Hemen şöyle kazalım canım ailem. Acaba ne var abi, burayı çok merak ediyorum. Acaba burada ne var arkadaşlar? Şöyle kaz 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 kaz. Var ya kesin var ya elmas vardır. Çünkü bayağı dipte geliyor arkadaşlar sesi. Bayağı bir dipte geliyor. Bayağı bir elmas bulursak arkadaşlar Tarık gibi zengin oluruz.
Ferited, ne yaptığını zannediyorsun sen? Ne yapıyorsun oğlum?
Şey Ahmet abi. Ne yapıyorum?
Bir şey yapmıyorum.
Definecilik mi yapıyorsun sen he? Niye belediyenin yolunu kazıyorsun? Kafayı mı yedin sen? Çabuk çık oradan.
Of tamam Ahmet abi, tamam çıkıyorum.
Ve çabuk bu yolu eski haline geri getir. Bak bunu bir daha yapmış olduğunu görmeyeyim, seni hapse atarım, tamam mı?
Tamam Ahmet abi tamam ya, niye kızıyorsun, tamam ya, bir şey yok ya, bir şey yok.
Aferin, git başka yerde elmas ara. Git başka yerde yap çalışmalarını. Yolu kıramazsın.
Peki Ahmet abi, peki kusura bakma, öyle olsun. Bu ne ya, para gelmeye devam ediyor arkadaşlar. Şaka mı oğlum bu? Nereden geliyor bana bu paralar ya? Kim veriyor bana bu paraları? Trolleniyor muyum acaba? Gel bakalım buraya. Buldum sonunda seni. Metal dedektörümü geri ver. Anam. Tarık vallahi ödünç aldım kanka. Yani kusura bakma, yani kusura bakma gerçekten. Zaten hiçbir şey bulamadım. Ayakkabılar da çok iğrenç olmuş. O metal dedektörü bana vermek için 5 tane mi yoksa 5 motoru kafanda patlatırım. Ha tamam. Güzel. Hadi işine bak. Ayakkabıların da çok iğrenç. Çok kötü olmuş. Dalga geçme Tarık, dalga geçme. Sen kendine bak. Hadi bay bay. Oh. Sen dalga geçmeye devam et Tarık. Çok dalga geçen çok ağlar. Abi bana hala para geliyor. Kafayı yiyeceğim. Nereden geliyor bu para arkadaşlar? İnanamıyorum ya. Hala para geliyor. Aha gene bir 64'lüğüm oldu. 3 64'lük param oldu oğlum, bu ne? Hayır bak bir de yürüdükçe geliyor arkadaşlar. Bakın mesela şu an yürüyorum. Aha bak bir 16 daha geldi. Böyle arkadaşlar mesela durduğumuzda gelmiyor ama yürüdüğümüzde geliyor. Acaba ayakkabılarımdan dolayı mı Ferited ailesi? Ayakkabılarımdan dolayı olabilir mi?
Abi kebap bitti Ferited abi.
Abicim siz kendi kendinize kebap servisi mi yaptınız? Ne oluyor? Ben yoktum dükkanda.
Abi kebapları yerine gözünü seveyim abi, kebapsızlıktan öleceğim.
Ya arkadaşlar kusura bakmayın, ben artık milyarder oldum. Kebapçıyı da kapatıyorum. Kebapçılık falan yapmayacağım ben. Aha!
Ne? Nasıl olabilir? Ne? Bu mu diyor bu? Aa!
İyi misin köylü kardeşim, iyi misin?
Aa!
Nasıl kapanabilir? Kapatma abi lütfen abi, biz sensiz ne yaparız abi, bir şey yapamayız.
Gidin başka yerde kebap yiyin ya, Allah Allah. Başka kebapçı mı yok size?
Ferited sen misin?
Evet benim, buyurun.
He, biz bankadan geliyoruz. Bankaya borcun var.
Bankaya borcum mu var? Ne alaka? Ne diyor banka borcu? Borçlu Ferited toplam borç 300 bin dolar mı?
Evet, son ödeme tarihi bugün.
Eğer ödemezsen dükkanına ve evine el koyacağız.
Abi sıkıntı yok, zaten havadan para geliyor. Al ben ödeyeyim şöyle, buyurun.
Nereden buldun bu kadar parayı be? Biz ödemezsin sanmıştık.
Evet ya, niye ödedin şimdi, ne güzel evin ve dükkanın bizim olacaktı.
İşler değişti artık. Artık ben business oldum. Business'ım ben.
Of ya, kolay lokma kaçtı. Neyse hadi biz gidiyoruz. <laughs>
Allah Allah, deli midir nedir? Niye ağlıyorsun? Adamlara bak ya. Borcu ödediğim için ağlıyorlar. Ödemesem daha mı iyi olacaktı? Neyse biraz yürüyeyim arkadaşlar. Zaten yürüdükçe para kazanıyorum. Çok değişik bir ayakkabım var. Aa bak paralar gelmeye başladı. Ben şöyle arkadaşlar köyde bir kardiyo yapayım. Şöyle köyü turlayayım arkadaşlar, zengin olayım. Aha!
A few moments later.
Abi şuna bakın. Neredeyse envanterim Zengin oldum.
Ferited, ayakkabılar yakışmış. Ha, benim adım Abbas, bağlasan durmaz.
Sağ ol Abbas, teşekkür ederim. Harbi yakışmış mı?
Yakışmış, güzel.
Kanka kimseye söyleme bak. Ben bu ayakkabıları giydim ya şimdi. Her yürüdüğümde para kazanıyorum.
Şaka yapıyorsun be. Bu yürürken para kazanma ayakkabısı mı?
Evet Abbas, baksana bir sürü param var oğlum.
Oğlum biz bu ayakkabıyı çoğaltabiliriz. Gel benimle gel.
Nasıl çoğaltacağız Abbas, nasıl çoğaltacağız?
Buraya gel oğlum, sana gizli projemi göstereceğim. Bak, çoğaltma makinesi.
Abbas sen de valla Tarık'a benzemişsin, böyle gizli gizli projeler. Ne yapıyorsun? Tarık olmak mı istiyorsun sen ya?
Bak dalga geçme kanka. Onu çoğaltalım. Sonra koşu bandına insanları koyalım. Onlar çalışsın, koşsun, para kazansın.
Oğlum çok mantıklı fikir.
Hadi ayağından çıkart da çoğaltalım şimdi.
Tamam Abbas, çıkardım. Şimdi nereye koyacağım?
Sol tarafa koy kanka, sol tarafa.
Tamamdır, koydum arkadaşlar. Kapatalım şöyle. Şimdi bu çoğalacak mı?
Evet, ben şimdi özel komutlar yazıyorum. Çoğalacak, bak şimdi izle.
Ana, iki tane oldu. Vay canına.
Şimdi çalışan bulacağız. Sonra onları koşu bandına oturtacağız. Onlar bu ayakkabıyı giyecek, koşacaklar ve sınırsız para.
Abbas bazen çok şapşalsın, bazen de çok akıllısın kardeşim. Helal olsun sana, mükemmel fikir. Vay be Abbas, şu fikrine bak ya, resmen darphane kurduk.
Evet kanka, benim adım Abbas, benim adım Sivas, benim adım Abbas, ben bağlasan durmaz. Ha!
Ya bir sus Abbas Allah aşkına, bir sus Allah aşkına ya. Şu sandıklara bakın. Her yerde para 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 para, darphane resmen.
Evet, darphane, Abbas ve Ferited darphanesi. Abbas ve Ferited darphanesi.
Aynen öyle Abbas. Ben ne yaptığınızı çok iyi veriyorum. Ferited benim metal dedektörümden para kazandıran, yürürken para kazandıran ayakkabı buldu. Abbas'la da işbirliği yapıp darphane kurmuşlar. Şimdi ben orayı patlatacağım. <laughs>